Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün 31 Mayıs 2025 kötek avına geldik. Şu ana kadar 5 tane aldım. Yalnız olduğum için vuruşları çekemedim. Malum kötek biliyorsunuz, maviş kötek yemi kaptığı gibi hemen kayanın altına çekiyor. Ondan sebep tripodu da getirmedim o gün. Cep telefonuyla çekmek çok zor oluyor. O yüzden çekemedim. Ama tuttuğum balıkları size göstereyim isterseniz. Saat 12 civarlarında geldim. Peşi peşine çok vuruşlar aldım. 6-7 tane küçük gebek, onları saldım. Diğerlerine çok yutmuştu kancayı. Onları salamadık çünkü maviş balığı yemi bütün olarak yutuyor. Midesine kadar indiriyor kancayı. Çıkartmak çok zor. Elimizden geldiği kadar itinayla çıkartmaya çalışsak da kan geliyor. Kan geldiği zaman da bu hayvanı suya salsak da yaşama ihtimali çok az. O yüzden alıkoyduk. İnşallah daha büyükleri nasip olur. Bakalım, yine tuttuklarımız 25 santim üzeri, mecburen alıkoymak zorunda kaldık. Şöyle poşetin içinde bir tanesini şöyle tutayım. Yani gönül isterdi daha büyükleri olsun. Onların da zamanı gelecek. Kaç tane tutmuşuz? 3, 6, 7 tane tuttum şu ana kadar. Bakalım akşam suyumuz nasıl olacak. Biraz geç kaldık galiba. Daha erken gelseymişim daha çok alma şansım varmış. Şu anda yıldız esmeye başladı. Karayel esiyor. Ümit ediyorum ki bu akşam büyük balık yapar gibi geliyor bana. Aylardır bekliyoruz sabırsızlıkla. İnşallah daha büyüklerini tutup bir dahaki sefere tripodu kurup vuruş anlarını, hangi yemi kullandığımızı, hangi kancayı kullandığımızı sizlerle paylaşacağım. Allah izin verirse bu sene sezonu açtık. Bakalım ne olacak. Çok güzel bir mera. Geçen sene burada yaklaşık 70-80 tane büyük, her biri kiloluk kötekler, birkaç tane de levrek almıştım. Yine aynı meraya. Benim burası artık abonem oldu. Buradan başka yere balığa gitmiyorum ben. Malum buranın altı kayalık. O yüzden oltanın yakınında durmak zorundayım.
Balık vurduğu anda hemen çekiyor kayanın altına. Büyük kurşun atsak çekme ihtimali yok ama bu sefer de büyük kurşun dibe dalıyor. Takılma yapıyor. Hayvana da yazık oluyor. Yani kancada takılı kalıyor. Çektiğimiz zaman da kurşunla beraber balık da orada kalıyor. Onun için maalesef kötek balığı avcılığı bu şekilde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Arkadaşlar, sizlerden istediğim kanalımı izlerken lütfen abone olun. Bizim sadece aboneye ihtiyacımız var. Sizlere de bu zevki yaşatmak istiyoruz. Çok güzel bir hobi. Buyurun siz de gelin. Takımlarınızı yapın. Bilmiyorsanız kanalımı izleyin. Kanalımda nasıl takım kullandığımı sizlerle paylaşacağım. Haydi bakalım, rastgele diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.